Pasaportları aldınız.
Allah'ım ya.
İlaçlarınızı aldınız mı?
Ich
Hab voll Angst vor ihrem Koffer.
Yola çıktık, gidiyoruz havaalanına. Allah'a şükür. Hadi bakalım.
Setz mal meine Brille auf.
Songül'ün işi çıkmış ha?
Anne, ilaçlarınızı aldınız mı?
Aldık aldık. Durur muyuz? O başta.
Evet, Songül'ün çok önemli bir işi çıktı.
İlk başta pasaport alındı. İkinci ilaçlar, babanın ilacı, benimki önemli değil o kadar.
İlaç, İlaç, para.
Ya. Bir de yüklerim.
Para, Para, pasaport.
<laughs> Bir de canım. Ya <laughs> tamam. Oh. Allah'a ısmarladık Lemverde. Tschüss. Wiederkommen. 2 Monate Urlaub. Ondan wieder zurück, wiederkommen. Hadi koy. <laughs> Oldu mu? Benim eski iş yerimin yanından gidiyoruz. Az gidip gelmedim. Ah, ah. Of.
Peki acele etme, daha Sait gelir.
He he. Sait genüfmüş. Sen kendine bir bak bakayım. Nerede Sait genüfmüş? Orada millet kalabalık. Bak ne yükleri.
Siz oradan otobüsle mi gidiyorsunuz?
Ya. Kimseyi rahatsız etmek ben istemiyorum şey Ayşe.
Akşam 10.30'da mı iniyorsunuz siz?
11'de havalandan çıkarız. 11'de Allah izin verirse.
10.30'da mı iniyor uçak?
Ya Diyelim ki 6, 6.30'da kalkacak uçak.
Bir saat.
Belki biraz ertelenir, 7'de kalktı diyelim.
Vallahi Bizde bir saat sonra kalktı.
3 saate de üstüne koy.
Uçağın içinde bir saat.
Ya 7, 8, 9, 10. Oy. Allah Allah.
Saat 1'de evdeyiz Allah izin.
Ha, Türkiye saatiyle.
İnternet kart şeyleriniz var mı?
Ne?
Türkiye kartlarınız var değil mi?
Şimdi ben
Türkiye
Babanın var, babanın var. Yeter bir tane.
Türkiye'deki şeyi açtırdım ben onu. Fakat kontörü bitti. Açık.
Olsun, gidince havaalanında da hemen yükletebiliyoruz.
O dışarıdan gelene Dışarıdan gelen herhalde şey yapar.
Anne, havaalanında pahalı.
Pahalı mı?
Nein, havaalanında sakın alma anne. Çok pahalı.
Ha. He, baban hemen oradan alıyor. Akıllı.
Ya ben şey
Çok parası var ya, verecek yer arıyor.
Selim'e niye söylemedin? O internetten alıyor.
Bayağı uygun.
Paket alıyorum ben, paket.
Aha.
Tamam ama internetten niye aldırmadın Selim'e?
O bilmiyordum ki ben onu. Ben ne bileyim.
Ben şeyden Yok yok, ben şeye telefon ettim.
Numaranı söylüyorsun Selim. Ondan sonra Selim sana...
Songül'e.
Songül'e, Songül aldı bana.
Songül sağ olsun ilgileniyor ya.
Öyle yapmayacaksın işte. Dışarıdan alınca pahalı. İnternetten
Ha, neyse öğrenmiş olduk.
Ya ben şimdi şeye kayıtlıyım ya. Tele.
Ne?